Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sayın takipçilerimiz. Bugün sizlerle fıkhi bir terim olan sünnet terimini açıklamaya çalışacağım. Sünnet bir fıkıh terimi olarak farz veya vacip gibi olmayan, Hz. Peygamber'den nakledilen nafile ibadetlere denir. Fıkıh usulünde sünnet, Kur'an'dan sonra şer'i delillerin ikincisi olup Hz. Peygamberimizin söz, fiil ve takrirleridir. Sünneti üç bölümde ele alabiliriz. Birincisi kavli sünnet. Hz. Peygamber'in herhangi bir konu hakkında sözlü olarak yaptığı açıklamalarıdır. İkincisi fiili sünnet. Hz. Peygamber'in herhangi bir konudaki fiillerinin sahabe tarafından görülüp bizlere nakledildiği fiillerdir. Üçüncüsü ise takriri sünnet. Hz. Peygamberimizin huzurunda sahabe tarafından söylenen sözleri ya da işlenen fiilleri Peygamber Efendimizin reddetmeyip susması, onaylaması veya güzel karşılamasıyla oluşan sünnettir. Allah'a emanet olun.